و هناك جينات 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 هنكاي جينات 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 torpeyle nunjigo, yakışvala bahsus el qasala mezbahana bismetine. Bismilji Kazaki kuşazdaha ile Türkiye mastre, megod ki hatani vega ev kazaya el parmazın, ev boşte teşerjekirin, emzam kurteşerjekirin, tabiratı ki merdiven teşerjekirin. Em fazın bir an evvel kasab mezbahane ki bismil muntedarek kim ve onun çekkin evici kadar cezası ve gorasta ve em ana bir işe hanekayi kayıp İnşallah inşallah zaman akines ev kasab mezbahane hane kayıp ve çekkin ya dünya kazama el sadece noterek heyeti. Emin o tera kay zaman zaman sıra ve millet perişan ve şu ne no tere yat çed ya be va işe falıve dreşt hem madde hem manevi millete mevvi işe hani kay te ezmiş kirim viyaj kir, bu ana bisminden de no terek tenim mevvi ve viyajın bafı mutkir. Ya siyah Kazama dişa, yani evka mazne, o eşlere bejim, evka dede araç gerek şeye, feni muayene tüneye, yani araç istasyonu tüneye, misal bejime haber da, kabul kirin, mego mesela millet şüvedere yad çer diyar vekir, yad çer batmane, yad çer sidvane, fakine muayene araba khutke, beyajı not kir, ya çara, Hazam diye ça otomizne gelik insana fakir fakir be işte de para tekstil ken, mevzu veya işte neye inşallah rujab pazarı got eme tekstil ken temeli ve şibavızın evcet işteki perbaşlığı kefa meziha ya penca bir kaza organize sanayi tekniğe, malumiyet ve organize sanayi tekniği ve o kapçı. bu memlekete kadar çeker ama en hala devam ki hizmeti medvi hava inşallah en yakın zamanda ve evi sonuç Ya hafta kazamede hakikaten en en yani esra eroin her art uşturucu hatiye safha kalsa yani zanke özellikle kaza me memlekete me bitişte yani kayı hatme ve ve kazayda zarar mı kurmazın çeydim ser veya detaylı şekilde mel kaynakam haber da ve med bir işi de hassas ben emedi katli bin. ve amel işi takipçi ben ve emcihü da paralarak ve saate

Yani bir de yolsuzluk çenebe, rüşvet, çenebe de yolsuz bu kadar çene var, şu çene var, bir havaya hani kayda mu ciddi katli bin. Ve aç ve saate peştir, gerçekten bu yolsuzluğa özellikle uyuşturucu şey, e, rüşvet ve buna benzer çeşitli işte hemen eme zeyde bir katli bin, o eme takipçiye var, işe hani kaydım, eme küresi abkinci, yani peşiyavi ve en son olarak de bismillah de zik yani roh Rose zede de be bak sus efser de salaya bismillah de zik-i özellikle de camiaya biye veya manidara biye veya zahk dikata medikşine camia, cih-e, cih-e, chel-u, mevat işte yani kaynağ-kambay paylaşmış ki mevku kaynağ-kambay iç saat-i emel duva dizya benji em insane diz baksus kun camia u eştara ben ya medresa ya zi taziye ya zarare bedne ona emeli işe hanekayı takip kin em fazım ve dikata hanekayı tijik kuz zeyder serpsekni ve bir havaya hanekayı görüşme mekadiya İnşallah mehek adını kalan derin bakın ve bey emevat işte hani gayri cevap versin acaba sonuca acaba işe ve mesela bu işe yani kayıt takip eden, en fazla memleket yemeği ve xüsüse de evcik hassas ben, herkes lisal ve kaza hassas ve ve sorun ek sıkıntı ki galiba bu madde mi bu hebe, en fazla en pek bahsen, cihet gereken kaydede ve mesvara bu bejin, emedu bir işe yani kayıt takip eden, kudayarın yemeği ve cihet muvaffak ke, Rabbi alemin yardımcıyı metanı ver.